Allah düştüm. Allah geldi. <laughs>
Bana ödüm koptu.
Ay ay ay.
Elik kaybettik, kaybettik.
Ee, nereye gidiyoruz? Ha, buraya mı gidiyoruz? Dandini dandini hello neighbor.
Dini dan.
Görme ne olur. Aa! <laughs> İşte bu kadar. Kafamızla dağlar devirdik. Duvarı kırdık.
Bak bir.
Ananı satayım.
Bak bir. Baba koş.
Ay. Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın.
Evet.
Hello Neighbor oynayacağız yine. Bakalım. En son bir yerde kalmıştık.
Evet.
Yeni bir bölüme geçmiştik galiba. İki tane kapı açtık. Değil mi? İki kapı açtık. Şimdi başlayalım. Hazır mısın Batın?
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Hiç atlamadan zıplamadan geriye yaşlayın.
Evet. Atlamadan zıplamadan geriye yaslanın izleyin. <clears throat>
Devam.
<laughs> Aşağı gidiyordum ben.
Heh, aynen burada kalmıştık. <clears throat> Kırmızı. Şimdi oradan kırmızı merdivenlerden aşağı. Ay.
O şey ya bir şey çalıştırıyor bilmiyorum ki.
Bu ne? Biz Bodrum'a inmişiz. Bodrum.
Şu anda buraya bak aç.
Çamaşırhane var burada. Buraya mı?
Oradan içeri gir.
Bak gel.
Oo, gizli geçit.
Bak gel şimdi.
Bak.
Girdim.
O, o çamaşır kapısını
Allah, ne oluyor lan?
Şimdi oraya. Bu, burada Kazım Usta'nın kilitlediği çocuk burada yatıyordu işte.
Ha, tamam. Evet, ilk videodan hatırlıyorum. Kazım Usta bir çocuğu mu kilitlemişti? Buraya mı kilitlemiş?
Evet.
Vay Kazım Usta.
Ya çocuğa yazık yani açlıktan bayılır yani.
Ee, ne yapacağız şimdi burada?
Oradan bak oradan oraya gidiyorsun çünkü orada cam yok.
var şunu, şunu.
Cam yok mu? Ay.
Cam değil.
Bak.
Resim.
Ulan bu ne?
Burayı da biliyoruz.
Arkadaş siz çözün.
Bak o yeti var.
Bak geldik.
O yeti var.
Bak, bak, bak ikinci bölüme de geçmeyi de biliyorum.
Kapıya bak. Oo, kocaman resim oldu.
Zaten öyleydi ki.
Hadi bakalım. Şimdi. Ay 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 devirdik her şeyi. Burası kazan dairesi galiba.
Bilmiyorum.
Kazan daha yeti değil.
Ya burada ısıtma büyük ihtimal buradan buradan evi ısıtıyor herhalde. Heh.
Ha. İçeri giriyoruz.
Girdim, tamam.
Hı? Buraya.
Ay burası var ya, her yer mumlar falan. Aha.
Dikkat et, Hello Neighbor buralarda.
Ben
Burada mı oturuyor bu acaba geceleri?
Evet burada
Tamam gidelim.
yok gece değil ki sadece karanlık
Bakıyoruz. Burada da bir kapı var. Kilitli mi?
kitle kitle.
Tamam.
değil.
Dikkat et.
Buzdolabı var.
E, dik açılır ama takılıyor oyun.
Açılıyor mu? Hmm.
Açalım. Aç.
Ee,
<laughs> Oyun benim parmağımı algılamıyor arkadaşlar. <laughs> İkra dokununca açıyor ama ben bak şimdi mesela. Bak. Aa, açtım.
zor açıyor.
Açtım. <laughs> Benim parmağımı da algıladı.
Zor. Bak.
Ay! Bu ne lan, ödüm koptu.
Manken, manken.
Hii.
Manken.
Böyle bak böyle.
Kızım.
Manken.
Bak bak böyle.
Korktum korktum.
Manken de böyle.
Tamam.
Bu exit'e gidiyorsun.
Bu araba kapısı burada.
Vardır. Hello Neighbor'ın araba kapısı.
Exit'e gidiyorsun.
Aha orada biri var.
Onu alabilirsin.
Manken, manken.
Ben, evet manken.
O da mankenmiş. <laughs>
Mankeni al.
Ya siz bu oyundan korkmuyorsunuz mu? Ben korkuyorum.
Yo.
Aha lamba. Aa açıp kapanıyor.
Hayır.
Aldım.
Şey, o şey bu fener.
Tamam.
Bilmiyor musun ya fener oldu? Bak.
Açtım.
Bak.
Ay çok korkunç. Aa.
Alabiliyorsun.
Alabiliyorsun.
Yeşil kapı çıkış. Çağ.
Niye?
Bozuk.
Evet çünkü ben oraya git.
Çünkü onu aç. Bozuk değil çünkü onu açmalısın. Bu, bu, bunu açmadan
Evet onu açınca giyeceğim.
Bunu mu açacağız?
bu baba o şey o böyle yapıyor. Böyle böyle. Bak e, bak bak.
Hı.
Sen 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 buraya giriyorsun. O düğmeye basınca o düğmeden o bu demir bu bu buraya elektrik geliyor, açılıyor.
Hmm, tamam şimdi buradan mı geçeceğiz oraya?
Basıyorsun. Evet.
Sandalye aldık. Atalım.
Buraya bas. Bu, buna basarak şey
Öyle değil. Çok hızlı atıyor.
Açıl susam. Açıl.
bir saniye
Heh.
Bak sen. Heh.
algıladı.
Selamun aleyküm.
Ka kapat. Kapat.
Bak kafa.
Nasıl kafa açacağız ya?
Böyle git.
He. Kafamızla dağlar devirdik. Duvarı kırdık.
<laughs>
Bak kafalar acımaz şeysi.
Gidelim. Bu.
Kilit.
Na açıldı. Ne kim?
Bak oraya gitme.
Kilitli sandım. Ne yapayım hatırlamıyorum şeyi.
Orası lazım değil, lazım değil. Bak Hello Neighbor'ın adı Wilson. Wilson.
Wilson mu?
Evet.
Wilson da diyebilirsin.
Wilson amca. Ah kafa, kapı kafama çarptı.
<laughs>
Bak oraya gitme.
Bir saniye ya.
E niye kapı var? Nereye gideceğim?
Bak çünkü orası başka bir yere çıkar. Sonra da ev...
Ha şeye mi gideceğiz? O, o yeşil kapıyı mı açacağız biz?
Evet ama o, o yeşil kapıyı açmak zor.
Tamam. Tamam.
Çünkü oraya girmenizi o, oraya da tek girmenin bir yolu ne söyleyeyim mi?
Aha. Evet. Ne ne yapıyoruz şimdi?
Üstüne çıkacağım.
Bak bak. Bak bak oradan böyle koşturacağım, zıplayacağım, zıplayacağım, deneyeceğim.
Nereden kız? Buradan mı?
Yo.
Ha nereden zıplayayım?
Ben şu delici.
Buradan mı?
Şu delikten.
Oradan böyle üst,
Bak o iki,
Eee olmuyor.
bak bak böyle yapacağım.
iki kere.
Üstüne basacağım.
Bak, bak bir tane arkaya git.
Bunun üstüne basıp or oraya gireceğim.
Ha.
Bak.
Çünkü orada boşluk var.
Hop. Tamam bir daha. Hop. Çıkamıyorum. Hop.
En zor yeri bu.
Bak en arkaya git.
Hop.
Çok zor.
Bir dakika aklıma bir şey geldi.
Bak en arkaya git.
Bir
Sandalye vardı ya orada. Sandalyeyi alıp yapamıyor muyuz?
Aa yapabilirsin aslında. Hiç aklıma gelmedi bu.
Nerede san? Ha burada. Ay şunları gördüm de korkuyorum ama. Tamam gidelim.
Bak korkma oradan.
Buradan
O tane.
Bak öcü mü var burada?
şu sandalyeyi
Öcü mü var? Bununla.
koyamadım. Ha. Ha tamam. Tamam şimdi zıplayacağım dur. Hop. Ay çok zıpladım. Ay.
Yani bakıyor musun sen sandalyeye?
Aha tamam oldu oldu oldu. Çıktım. Hop.
Bir tane de kutu lazım. Kutu lazım.
Ya!
Olamadı. Dur. Bir dakika yapacağım şimdi.
Kutu lazım.
Dur.
Kutu lazım.
Dur yapacağım şimdi.
Ya da o
Dur. Ya bu çok ileri gidiyor. Çok ileri zıplıyor.
Bir
Ah sandalye devreye.
onu al.
yapabilirsin.
Bak onu al. O sandalyeyi al.
Dur alma. Dur üstüne çıkma.
Baba, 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 e, baba.
Oldu.
Yes!
İşte bu kadar.
Ama bir daha da çıkamaz.
Bak.
Ne? E ka kaldık mı burada?
Çıkabilirsin. Kalmadın. Şaka yapıyorum.
Oh my God, bro.
Buna doğru. Dur.
Heh.
Ha.
Ben yaptım.
Şimdi şimdi şey yapıyorsun.
Oldu. Ya ne yapıyoruz?
O, o eşyaların oraya çıkıp oradan oraya çıkıyorsun.
Buradan tekrar buradan mı atlayacağız?
Ya yani ha, eşyaların üstüne çık.
Yok.
Tamam çıktım. Ha buradan tamam.
Sonra oradan oraya gidiyorsun.
Heh oldu.
Çözdüm.
<laughs> Hadi bakalım. Dur kapılar karıştırdım dur. Açıl susam. Açıl.
Aç.
İşte bu kadar.
İkinci bölümdeyiz. Dikkat et.
Nereye geldik kız? Ahıra mı geldik? Anam kapalı.
Bak Wilson.
Ay. Dur ne oldu?
<laughs>
Dur.
Yakalanacağım diye panik yapıyorum.
Ay ay. Arkamda mı şu an?
Arkanda geliyor. Arkana bakma sakın arkana.
Bakamam zaten, korkuyorum şu an.
Kilitli anahtarlar bulacağım.
Eee? Ee yakalandık, ne anladık?
Aa! Yes! Yes! Yes!
İkiye mi geçtik?
Yes! Yes! Geçti.
İkiye geçtim.
Ha.
Bak.
Kilitli.
Bekle bir saniye.
Allah.
Şey, buna
Açabiliyor musun?
Ne oluyor lan?
tut, buna tut.
Ay dur dur bir dakika dur dur.
Delikten bak, delikten bakacağım.
Ha bakabiliyor muyuz delikte?
Açıldı, açıldı. Aç.
Tamam.
Bak onu al, onu al.
Baba.
Neyi alayım dur.
Bu demiri, demiri, demiri.
Aa burada bir tane çocuk.
Onu demiyorum, onu demiyorum, onu demiyorum,
Bebek var.
Alma, alma.
demiyorum onu. <laughs>
Nereye gidiyoruz?
Başka yer,
Ne
Bak,
başka bir yere
yapacağız?
bak baba bak.
gitme.
Ne yapacağız?
Göstereyim mi? Oraya git be, oraya git, oraya.
Şuraya mı?
O kırmızı yere git.
Buraya mı?
Heh.
Sonra geç.
Al onu.
Heh.
Buradan ilerle.
Tamam.
İlerle, ilerle.
Oo. Bu bölüm hiç geçemedim.
Şey mi bu? Hello Neighbor mu bu?
Yani benden
İkinci bölüm
Ay.
çıkacağım.
çekemiyorum.
Vay bu.
Tamam çıkalım çıkalım. Hello Neighbor geliyor mu?
İkinci bölümdeyiz.
Gelmiyor.
Ha geçtik mi ikiye?
Bebeğim.
Tamam çok güzel.
Evet.
İkiye geçtik. Ama hala Hello Neighbor var.
Yorulduk.
Bana bak
Hala Hello
<laughs>
şimdi bak.
Neighbor var bu arada.
Yorulduk.
Yes! Bunu.
Oo, oo, bu ne yapmış böyle ya evi?
Çitle kaplı.
Aa bir şey açtım.
Üçüncü. Şu anda sular gidiyor.
Ha.
Bor borular da kaplı bu arada. Anahtarını alacağım.
İngiliz anahtarı mı var burada?
Var.
Ha.
Göstereyim mi?
Bak.
Batın ver, İngiliz anahtarını alacağım.
Allah düştüm. Allah geldi.
<laughs>
Böyle ödüm koptu.
Bir daha.
Kar yağdı.
Şu anda ne suyorsun da akşam.
Ne oldu kız?
Akşam.
Kar yağdı.
Akşam mı?
Akşam oldu.
Yok.
Renkler değişti ya. Oyun mu bozuldu anlamadım.
Böyle akşam oldu. Böyle akşam oldu.
Yok. Kar yok.
Akşam oldu.
Akşam mı? Allah Allah. Ya çok kötü olmadı mı görüntüler?
Aç. İngiliz.
Sen onun orada olduğunu nereden biliyorsun?
Biliyorum. İngiliz anahtarı bu da.
Şimdi bu anahtarla bir şey mi açacağız?
Bak bak o, o böyle arkada merdiven var ya kapalı. O böyle o, o böyle
O.
Ha, orayı mı açacağız?
dönen şeyi açıyorsun.
Önüne.
Göremiyorum ki. Dur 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 dur.
Onu buraya doğru buraya doğru. Şimdi onu al.
Bas.
Aha geliyor.
Geliyor.
Oy geliyor.
Ben yakalasın bir şey olmaz.
Koş koş koş. Niye?
Eşyaların gidebilir ama yakında.
Yo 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 yo.
Git,
Gitmez.
gidebilir ama. E ama çok yakınlanırsa hadi saklandın saklandın çıkma.
Allah Allah. Şuraya girebiliyoruz mu? Aa! Girdim. Girdim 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 dur.
Gitti gitti.
Gitti mi? Çıktım.
Eve geliyor.
Ay hayır.
Gece oldu.
Dur, düzeldi mi?
Şey gece gece.
Bak gece oldu. Göremez. Göremez. Göremez.
Tamam.
Şimdi gece oldu.
Göremez.
Aa, anahtarımız gitmemiş.
Hayır oraya değil oraya değil. O, orası arkası değil burası.
Ay buraya mı? Ha burası mı?
Evet bu yasak.
Anahtarımız burada. Dur. Hop.
İngiliz anahtarı diyor derler ona.
Yes, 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 yes.
Açtık.
Elik dalı güvetim.
Oy ay ay.
Elif
Elik balığı gitti.
Ee, nereye gidiyoruz? Ha, buraya mı gidiyoruz?
Evet. Oraya hemen girmiyorsun bu arada beyefendi.
E, girdik.
Gel de ben de.
Çıktım. Buradan döndüm. Buraya.
Bak, bak sesi duyuyor musun?
Takıldım.
Hangi sesi?
Bak bu sesi duydun mu?
Bu ne?
Bu köpek balığı.
Su mu burası ya?
Su.
Bak suya bir gir.
Beyaz su.
Niye?
Hayır girersen yakalar seni.
Yine ya.
Girersen yakalar.
Evet.
Burada köpek evin içinde mi bu ya?
Köpek balığı değil bu.
Bak, bak biliyorum.
Ya sen nasıl bir şeysin?
Orada bir tane.
Köpek balığı besliyor evde. Batın.
Köpek balığı değil baba, o böyle kö köpek balığı böyle şapkası almış. Onu onu böyle bir robota bağlamış. Robot taşı.
Ha.
O, orada bir tane halı var. Halının üstünde kıyık var. Kıyık alabiliriz.
Her şeyi de biliyorsunuz ha.
Bileyiz bilemez miyiz baba?
Bileysin, bileysin. Her şeyi bileysin sen.
Var biliyor musun? Bilmiyorum.
Tamam.
Şu anda ne yaptım? Şimdi ben bir tane boruyu patlatacağım. Sonra da oradan şey alacağım. Sonra da onu şey takacağım oradaki değişik yere.
Hı.
Sonra da sular boşalacak. Tamamdır bu iş.
Aynı yere mi gidiyorsun şimdi? Köpek balığı gibi olan yere mi?
Köpek balığının oraya sular boşaldıysa
Boşalmamış.
Bak.
Boşalıyor gitgide.
Nasıl boşalıyor?
Sen fark etmiyorsun.
<laughs> Tamam. Ha, ne?
Oy, bak ayı. Baba ay.
Aa, ayı postu. Biraz yat üstüne ya, uykumuz geldi. Kilitli.
Sandalye.
Ah ellerim ısındı. Ah be.
Hadi ellerimizi ısıtalım. Çok da soğuk oldu hava ya gece. Havalar kararınca. Değil mi kızım?
Evet. Çünkü burada bak bak bu patlayacak. Bak bak bu kırmızıya değince patlamış oluyor yani. Bu patlayacak.
Ha şey mi? E, o zaman şimdi bak sen bir tane vana açtın, tamam mı? Başka vanaları da açmamız lazım bizim o zaman. Ha?
Başka vana açmazsak bu
E tamam, o zaman biz vana arayacağız şu an, tamam mı?
böyle evet.
Doğru mu? Vana bulacağız değil mi?
Baba üç tane.
Vanaların da çoğu herhalde yukarıda.
Baba üç tane.
Hayır baba.
Baba.
Aa, şurada var bir tane. Herhalde.
Orada yok.
Neden? Bu ne? Aa, burada da yok. Buralarda var mı?
Hello Neighbor uyuyor, haberin olsun.
Uyuyor mu? Tamam.
Evet.
Uyusun o. Piş, piş.
Baba bir
Dandini dandini hello neighbor.
Dini dan.
bir hatta öyle değil.
Hele hele hello neighbor.
Oy.
Bu Hello Neighbor bebek gibi uyuyor bak.
<laughs>
Bakın Hello Neighbor bir tane bir bebek.
Uyusun da büyüsün Hello Neighbor. Bir saniye. Hello Neighbor uyusun da büyüsün. Hello Neighbor da uyusun da büyüsün. <laughs>
Şimdi bakalım evin etrafını bir gezelim. Aha.
Hello Neighbor uyandı.
Uyandı mı?
Uyandı. Ba bazını gündüz olmasını istiyor musun?
Neden? Yakalanayım mı?
Yakalanırsan gündüz olacak.
Buralardan gidemiyoruz mu biz?
Gidemiyoruz.
Gidemezsin.
Şurada bir aç- açılacak yer var sanki ya. Çıkamıyoruz mu buradan yukarıya?
Çıkamıyorsun çünkü çok yüksek kaygan.
Hmm. Tamam, bir dakika o zaman.
Hello Neighbor oraya yağ koymuş baba.
Şuradan gidelim. Bakalım burada. Aa, burada var.
Hadi.
Burayı açtık mı?
Hayır.
Açmadık mı? Dur şimdi orayı açacağız.
Orası başka bir yer.
Baba.
Başka burada ne var? Bu ne?
Bilmiyorum. Guguş. Guguş.
Bu arada
Orada bir şey olabilir.
Tamam, buradan çıkalım yukarıya.
Maymuncuk olabilir bu arada baba.
bak
Buradan gidelim. Bir dakika bakalım.
Maymuncuk odası olursa çok iyi olur.
Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok.
Maymuncuk odası olabilir
kaktüs
E tamam, sen bunu
bu arada.
güzel.
açmamış mıydın? İkra.
Açtım. Elleme açık o şu anda. Elleme açık baba. Kilitli.
Kilitli.
Hı, burada.
Hello Neighbor seni arıyor şu anda.
Beni arıyor.
Seni gördü.
Gör.
Ben dolap var. Oraya saklanacağım.
Dolaba saklanacaktım ben.
Dur gelsin bakalım nerede? Gel. Gelsene. Gelmedi.
Kapıyı kırarım.
Dikkat et.
Ha!
Orada.
Yakalanayım ben bunu, anlamadım ki.
Ya mu- muhtemelen gündüz o şey
Ha. Ha bizi bulamaz.
Aa, tamam yakalandım. Bir daha deneyelim.
Hı, görüntü düzeldi. Güzel. Tamam.
Çünkü gündüzleri gündüz gündüz aydın gündüz aydın.
Tam burayı açmıştık değil mi kızım?
Evet.
Burayı açmıştık.
Gördü seni, kaç. Kaç sonra baba yakalanacak. Sonra da yine kötü görüntü bozulacak.
Buradan yukarı çıkalım o zaman.
O da çıkar. Sen çıkarsan o da çıkar.
Gerçekten mi?
Çıkar. Bak.
Kaç o zaman, buradan kaçalım. Aha. O daha gelememiş bile aşağıda. <laughs> Ay, ay.
Bize arıyor bak. Merdivenden çıkacak. İstersen merdivenden izle oraya gidip.
Şey, buradan kaçalım.
Bu oradan kaçılmıyor.
Neden?
Buradan.
Kaçtım.
Çık çık çık. Bak çabuk yukarı çık.
Geliyor mu? Dur dur bekle. Geliyor mu bak. Aa geliyor Allah Allah.
Bak gördün. Neyse yakalanacak akşam olacak sonra Yapıştıracaktı.
Ay. Dur.
Odaya gir, kapıyı kapa. Odaya gir, kapıyı kapa.
Saklanacak bir yer yok mu?
Yok. Ka kapının orada saklan.
Kapatamıyorum.
Bak önüne, önüne, önüne.
Dur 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 dur. Şşş. Görme. Ne olur. Aa. <laughs>
Aa! Su sesini duyunca gelir yakalar.
Uf. Ben yoruldum arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar olsun.
Evet kapatalım lütfen. Biz de yorulduk.
Çözelim bakalım biz de bunu artık.
Ee, biz de burayı izleyip çözebiliriz.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay
Evet. Bye.
Bay bay.
bay.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın. Hadi sizi öpüyorum.